Türkiye'nin pazar lideri Hidromek'le Başkanlar Programı devam ediyor.
Evet, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Karaman Belediye Başkanı Sayın Doktor Kamil Uğurlu'yla birlikte programımızın son bölümüne girdik. Sayın Başkanım, son dakikalara girmiş bulunuyoruz. Son sözlerinizi de alalım ee, ve izleyenlerimize veda edelim. Buyurun.
Hay hay efendim. E, önce e, size çok teşekkür ederim. E, bana bir fırsat sundunuz. E, bunun için çok teşekkür ederim. Benim için bir e, gerçekten e, devletti. Sağ olun. E, kendimi ifade açısından. E, ben e, e, Karaman halkına pek çok teşekkür ediyorum.
Şeref bize ait efendim.
Bana gösterdikleri e, anlayış ve gösterdikleri sabır için.
Evet.
Şu anda Karaman'ın her tarafı kazılmış durumda. Bütün Karaman bir şantiye görüntüsünde. Buna hakikaten e, tahammül etmek zor. Fakat e, ben e, sevgili Karamanlılara e, şunu e, söylüyorum, bir, bir slogan olarak hatta şunu söylüyorum.
Evet.
E, lütfen biraz sabır, çok rahat edeceksiniz. Biraz sabrettikleri takdirde çok rahat edecekler. Ve bu başladığımız işleri bir sonraki seneye, bir sonraki seneye, bir sonraki seneye uzatmayacağız. Bu sene başladığımız işi, e, baharda başladığımızı güz sonunda bitireceğiz. Şu anda kazım halinde olan bütün yerlerin tamamını kısmet olursa bu inşaat sezonunun sonuna tamamlamış olacağız.
Evet.
Bana e, tahammül ettikleri için, bana sabrettikleri için, bana anlayış gösterdikleri için bütün Karaman'daki dostlarıma, kardeşlerime, hemşerilerime pek çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, bu ayın onunda başlayacak, hatta dokuzunda başlayacak ve e, on üçünde sona erecek olan e, Dil Bayramı kutlamalarına e, bütün Türkiye'deki e, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, vatandaşlarımı, Türkçe sevdalarını davet ediyoruz.
Türkçe sevdalılarını. Evet. Peki.
Onları e, ağırlayabilecek imkanlara sahibiz. Her şeyden önce e, bizim yeni sloganımız şu: Karamanoğlu e, İbrahim Bey İmareti'nin kapısında şu yazar: Kapımız açıktır girene, lokmamız helaldir yiyene.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee, bizim kapımız açık.
Evet.
Bütün Türkiye'den gelecek olan dostlarımıza.
Çok güzel. Efendim çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Program konuğumuz oldunuz bu hafta.
Estağfurullah efendim.
Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu hafta Karaman Belediye Başkanı Doktor Sayın Kamil Uğurlu'yu ağırladık kendisiyle. Ee, değerli izleyenler, kendisiyle Türkçenin e, kullanımı noktasında ve belediyelerin e, Türkçe konusunda üzer, e, geliştirilmesi noktasında üzerine düşen görevleri konuştuk. Bu haftalık bu kadar diyelim. Gelecek hafta yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olmayı planlıyoruz. Gelecek hafta haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye'nin pazar lideri Hidromek, Başkanlar Programı'nı sundu.
Profesör Doktor Doğu Ergil.
Hesap vermemesini sürdürmek isteyen.